Bu kadın yalnızca iki parmağını kullanarak dünyadaki en hızlı daktilo yazan kişidir. Bir gün bir daktilo yarışmasına katılır. Ancak diğer tüm katılımcılar 10 parmağını kullanarak yazar. Bu yüzden sadece iki kelime daha az yazarak yarışı kaybeder. Bunun üzerine kocası onu 10 parmağıyla yazması için eğitmeye karar verir. Yazmayı kolaylaştırmak için hem daktilo tuşlarını hem de eşinin parmaklarını renklendirir. Sadece bununla da kalmaz. Tüm parmaklarının esnekleşmesi ve birlikte çalışması için ona piyano çalmayı da öğretir. 7 günlük yoğun antrenmandan sonra kadın tekrar yarışmaya katılır. Bu kez her turu kazanarak ulusal seviyeye kadar yükselir. Ulusal yarışmada ülkede daha önce hiç yenilmemiş bir rakiple karşılaşır. Yarış başladığında iki kadın da aynı hızda yazar ve yarışın sonunda eşit kelime sayısına ulaşırlar. Bu yüzden jüri kazananı belirleyemez ve 5 dakikalık bir mola verdikten sonra ikinci turun başlamasına karar verir. Kadının kocası sinirlenir ve ona tüm bu eğitimden sonra hala zaferden uzak olduğunu söyler. Kadın da kocasına kızar ve tüm öfkesini daktiloya yansıtarak yazmaya başlar. İkinci turda çok daha hızlı ve kararlı bir şekilde yazar ve sonunda yarışmayı kazanır.